İyi akşamlar dostlar. Şimdi tanışacağımız hisse Mobiltel İletişim Hizmetleri ve Sanayi Ticaret AŞ. MOBTL arkadaşlar en son 20 Ocak'ta değerlendirmişiz. Peki 20 Ocak'tan beri neler olmuş? Şöyle hızlıca bakmaya çalışalım. 20 Ocak arkadaşlar bakın tam da neresi? Tam da şu tepe noktası olarak karşımıza çıkmış. Buradan baktığımız zaman desteğimiz 3.18, tabi endeksle beraber endeksin bu kadar hızlısına destek mi dayanır dedikten sonra 2.61 arkadaşlar şu anda en yakın destek olarak karşımıza çıktı. Direncimizi bir defa da arkadaşlar yukarı doğru bir güncellememiz lazım. Direncimiz 3.84 olarak karşımıza çıkıyor. Oldukça geniş bir aralık arkadaşlar. Baktığımız zaman 3.84 ile 2.61 oldukça geniş bir aralık olarak karşımıza çıktı. Şimdi esas burada beklentimiz neydi? Siyah trend çizgisi arasında bir hareket yapmasıydı. İki siyah trend çizgi arasında bir genişleyen bant aralığında. Tabi endeks bu kadar sert hareketler yaparken hisselerine dayanması biraz zor arkadaşlar. Şimdi baktığımız zaman 2.61 altı arkadaşlar ciddi uçurum olabilir. 1.75'e kadar da gelme ihtimali var. Ha, buraya kadar gelir mi gelmez mi? Bunu belirleyecek olan ne var arkadaşlar? Endeksin yönü ve hacim, bunları belirleyecek yön olarak karşımıza çıktı diye rahatlıkla söyleyebiliriz. Peki direnç ve destekleri tekrarlayalım. 3.84, 4.11, 4.43 ve 5.05 bizim için direnç. Destek olarak da karşımıza çıkan da ne var? 2.61 arkadaşlar. Bir tane daha elimizin altında bulunsun dersek de diğer bir destek de 2.48'de destek olarak karşımıza çıktı. Hemen Ichimoku, Bollinger ve hacim değerlendirmemizi yapalım. Ichimoku bulutuna baktığımız zaman kırmızı, kırmızı olması bizim için şu aşamada olumsuz. Yükseliş trendini desteklemiyor diye rahatlıkla söyleyebiliriz arkadaşlar. Neden? Hem renginin kırmızı olması arkadaşlar hem de baktığımız zaman bulutun üst tarafıyla bulutun alt tarafının ikisinin de gözünün toprağa bakması, yani aşağı doğru eğimli olması, bunlar bizim için şu aşamada olumsuz olarak karşımıza çıkan durumlar. Peki bunun dışında bakacağımız neler var arkadaşlar? Hemen şöyle bakalım. Bollinger bandına, Bollinger bandının orta noktası kaç? Bollinger bandının orta noktası 3.54. Bakın şuradaki siyahlı kırmızılı çizgi 3.54 arkadaşlar, bunun altında kapatması bizim için olumsuz olarak karşımıza çıktı diye rahatlıkla söyleyebiliriz. O zaman Ichimoku bulutu olumsuz, Bollinger bandı olumsuz. Ve gelelim hacme. Bakın arkadaşlar tepe noktasındaki hacmimiz 9 milyon 800 bin lot. Fiyat düşüyor, hacim de 7 milyon 680 bine düşüyor. Yani fiyat düşerken hacmin düşmesi bizim için şu aşamada arkadaşlar olumsuzluk olarak çok fazla yansıyacak bir durum değil. Netice arkadaşlar bakın şöyle bir hacim, 56 milyonluk hacmin burada olduğunu düşünün arkadaşlar. O zaman artık buradan kolay kolay kurtulamaz diyebiliriz arkadaşlar. Şu anda açıkçası bir yüksek bir hacim gelse ki mevcut durum 7 milyon 600 bin lot, bir 10 milyon lot 20 üzerine daha gelse 17 milyon olsa arkadaşlar hisse büyük ihtimalle artı yönde yukarı doğru hareket etme kabiliyetine sahip olur diye düşünebilirsiniz. Peki Ichimoku bulutuna baktığımız zaman olumsuz, Bollinger'e baktığımız zaman olumsuz, hacim de bizim için olumlu olarak karşımıza çıktı.
Ve gelelim arkadaşlar Sasa'ya. Sasa'da durum nedir arkadaşlar? Şimdi Sasa'yı daha önce anlattık arkadaşlar. Peki Sasa aslında bu hengamede, yani son böyle 3-4 gündür 8 gündür yaşanan hengamede arkadaşlar oldukça sağlam duruş sergiledi ki baktığımız zaman arkadaşlar bugün bakın 6.65 artıda kapattı gözüküyor. Endekse baktığımız zaman evet endeks biraz daha toparladı gözüküyor gün içerisine göre ama 6.65 endeksin bayağı bir ilerisinde hareket yapmış gibi gözüküyor. Şimdi buna baktığımız zaman arkadaşlar hissede ben daha önceki videolarımda anlattığım gibi ters omuz baş omuz arkadaşlar tobo formasyonu yapma ihtimali var. Buraya baktığımız zaman hedef 188 olarak düşünülebilir belki ama şöyle basitçe bir çok basit kaba bir hesap yapacağım arkadaşlar. Bakın 1. ayın 6'sı buraya baktığımız zaman 11. ayın 16'sı yaklaşık 2 aylık bir durumda buraya gelmiş. 11. ayın 6'sı ile arkadaşlar 3. ayın 6'sı yaklaşık 2 aylık bir durumda da buraya gelme ihtimali olabilir. Bakın ters omuz baş formasyonu olarak düşünürsek eğer. Bu da ayrıca arkadaşlar bakın şu siyah trend çizgisinin altına düşmemek için çabalaması da yani övgüye değer bir durum olarak karşımıza çıkıyor ki durum bu şekilde diye rahatlıkla söyleyebiliriz. Şimdi bakın burada desteğimiz vardı. Desteğimiz 112, desteğimiz 112, desteğimiz artık işimiz bitti. Destek olarak arkadaşlar tabi baktığımız zaman şu andaki desteğimiz bizim için 98.26 olarak desteğimiz var. 88.49 ile 81.05'te bizim diğer destekler olarak karşımıza çıkıyor ki benim en çok güvendiğim burada siyah trend desteği arkadaşlar. Bu arada Sasa'dan da yeni aldım, haberiniz de olsun söyleyeyim arkadaşlar. Yani dün müydü evvelsi gün müydü aldık. Buradan da hayırlı olsun diyelim artık kendimize. Şimdi direnç olarak baktığımız zaman 127, 137 ve 145 de bizim için direnç arkadaşlar. 188 de bizim için hedeflenen bölge olarak da düşünülebilir. Bunun dışında baktığımız zaman neler var? Ichimoku, Bollinger ve hacim olarak değerlendirmemize bakalım. Şimdi Ichimoku bulutuna baktığımız zaman kırmızı kırmızı olması bizim için şu aşamada olumsuz olarak karşımıza çıkıyor. Kırmızı arkadaşlar baktığımız zaman üst sınır yatay gitmek istiyor. Alt sınır haftanın aşağı doğru bir eğimli gitmek istiyor arkadaşlar. Yani şu aşamada zaten Bollinger Ichimoku bulutu bizim için olumsuz olarak karşımıza çıktı. Ve gelelim Bollinger bandına. Bollinger bandının orta noktası 108.59 bakın arkadaşlar. Bakın şurada arada siyahlı kırmızı bir çizgi var. Üzerine atma çabası içerisinde arkadaşlar. Bu da bizim için olumlu olarak karşımıza çıkabilecek durum ama şu aşamada değil. Neden? Üzerine değil arkadaşlar. Orta nokta 108.59, fiyatımız 107.40 altında kapattığı için bu da bizim için şu aşamada olumsuz. Ve gelelim hacme, bakın tepe noktasındaki hacmimiz 5 milyon 600 bin lot arkadaşlar, dibe geldikçe 4 milyon 700 bin. Yani fiyat düşerken ortalama hacimle düşmüş. Bu da bizim için olumlu olarak karşımıza çıktı arkadaşlar. Baktığımız zaman Ichimoku olumsuz, Bollinger olumsuz ve hacim de şu aşamada olumlu olarak karşımızda diye rahatlıkla söyleyebiliriz. Ve gelelim arkadaşlar diğer bir hissemize Tukaş'a. Tukaş'ta gönüller ne ister ne gösterir bakalım. Tukaş'ı en son 16 Ocak'ta değerlendirmişiz. Peki 16 Ocak'tan beri neler olmuş şöyle hızlıca bakmaya çalışalım. Bakın 16 Ocak arkadaşlar tam da burası.
Burada bir defa bir direnç yapmamız gerekiyor. Artık direncimiz şu aşamada 22.75. Arkadaşlar bir de aşağıdan bir direnç yapmak lazım. Evet, tam da şurada bakın. Şu 3 gündür düşü yükselemediği bölge 20.38. Onun dışında arkadaşlar şu desteğimiz artık bizim için işi bitti gözüküyor. Bunu bir silelim. Aşağıdaki desteğimiz gayet güzel çalışmış arkadaşlar ama neticede arkadaşlar bu destek de artık iğne bıraktığı için bunun güncelleme zamanı geldi. Desteği de arkadaşlar şu şekilde yapabiliriz. 14.97 ve 12.39'da bizim için destek noktası olarak da düşünülebilecek noktalar diye söyleyebiliriz. Şimdi hissede aslında baktığımız zaman yani güzel bir gidişattan sonra alttan bir çizgi çizmemişiz ama neyse aşağı doğru bir eğim söz konusu arkadaşlar. Yani hisse şu an kendi desteğini belirleyene kadar mevcut fiyat desteklerimizi 14.97 ve 12.39 olarak ama arkadaşlar şu aşama açıkçası yani hissenin kısa vadede daha fazla yükseldiği için yani şöyle diyelim arkadaşlar, bakın şuradaki değeri 3 lira, şuradaki değeri 25 lira, yaklaşık olarak 8 kat birden yükselmiş ki arkadaşlar kötü bir durum değil. Birçok hisse bu kadar yükselmiş ama hiç arkadaşlar biraz hızlı aksiyon almış gibi duruyor, onu da söyleyelim. Yani bir yerde arkadaşlar destekle frenlemeye basması lazım diye söyleyebiliriz. Dikkatli olmakta fayda var diye söyleyebileceğim bir hisse. Hemen Ichimoku, Bollinger ve hacim olarak demeden önce bir daha bakalım. Direncimiz 20.38, 22.75, 25. Desteğimiz de 14.97 ve 12.39 olarak karşımıza çıkıyor. Ichimoku bulutuna baktığımız zaman bir defa arkadaşlar kırmızı. Kırmızı olması bizim için olumsuz. Yükseliş trendi desteklemediğinden çok rahatlıkla bahsedebiliriz arkadaşlar. Bu yüzden olumsuz olarak karşımıza çıkan bir Ichimoku bulutu var. Bir de üstüne üstlük arkadaşlar bulutun alt ve üst sınırına baktığımız zaman ikisi de aşağı doğru inme çabası içerisinde gözüküyor. Bu da takip etmemiz gereken bir durum olarak da karşımıza çıktı diyelim arkadaşlar. Peki bunun dışında başka nelerimiz var? Hemen şöyle bir kontrol edelim. Bollinger bandına baktığımız zaman Bollinger bandının arkadaşlar orta noktası neresi? Şurası, bakın burası kaçmış, hemen kontrol edelim. Bollinger bandının orta noktası arkadaşlar 20.32. Peki bizim fiyatımız kaç? 17.22. Altında mı kapatmış? Evet arkadaşlar, altında kapatmış. Bu da bizim için şu aşamada olumsuz olarak karşımıza çıkıyor. O zaman diyeceğiz Ichimoku bulutu olumsuz, Bollinger bandı olumsuz ve hacme bakalım. Tepe noktasındaki hacimimiz 7 milyon 200 bin lot, dibe geldik 6 milyon 600 bin lot arkadaşlar. Fiyat düşerken hacmin düşmesi açıkçası burada biraz daha düşmekte isteksiz olduğunu gösteriyor ama neticede arkadaşlar tek başına bu isteksizlik yeterli değil. Bu olumlu bir görüntü, onu söyleyelim. Yani hacim fiyat grafiği olumlu ama tek başına yeterli olmayabilir. Ichimoku ve Bollinger olumsuz, hacim olumlu olarak karşımıza çıktı. Gelelim diğer hissemize, Parsan makine yedek parçaları arkadaşlar. Baktığımız zaman neler gözüküyor Parsan'da. Hemen Parsan'ı en son ne zaman değerlendirdiğimizi bir kontrol edelim. Parsan'ı arkadaşlar 16 Ocak'ta değerlendirmişiz. Peki 16 Ocak'tan beri neler olmuş? Şöyle hızlıca bakmaya çalışalım. 16 Ocak arkadaşlar bakın şuradaki yeşil bar olarak karşımıza çıktı. Burada direncimiz 68'miş. Direncimiz arkadaşlar gayet de sağlam çalışmış. 65'e kadar yükselmiş. Ondan sonra aşağı doğru bir geri çekilme. 53.49 arkadaşlar bizim için destekken şu aşamada 46.36 bizim için destek mevcudiyetini koruyor. Bir de arkadaşlar şurada tam da şurada 2 gün düşemediği bölge, daha sonra yükselemediği bölge, hatta yukarı attık şunu hemen şöyle bakalım.
2 gün yükselemediği bölge 57.17'de bizim için direnç mahiyetinde olan yer arkadaşlar. Şimdi bakın şuradaki trendlerimizi bir silelim. Buradakiler artık bizim için bitik nokta olarak karşımıza çıktı. Bunları bir es geçelim. Şimdi aşağıya baktığımız zaman geniş aralıkta arkadaşlar bir bant aralığında gitme pozisyonu var. Bandın alt tarafı bugün itibariyle gelse kaça gelecek? 41-40'lara gelecek. 40, 43'lere falan gelecek. Üst tarafına baktığımız zaman da arkadaşlar üst tarafı da 130'lar civarına denk gelen bir bölgede arkadaşlar. Direnç ve destekleri bant aralığı itibariyle bu şekilde değerlendirebiliriz. Bunun için arkadaşlar dediğimiz gibi direncimiz 57, 68 ve 79, desteğimiz de şu aşamada 46.36. Aşağıda çizmek gerekiyorsa arkadaşlar 39.62, daha da aşağıda çizmek gerekiyorsa da 32.36 olarak karşımıza çıkıyor. Ichimoku Bollinger hacim olarak değerlendirmeye başlayalım. Ichimoku bulutuna baktığımız zaman bir defa kırmızı arkadaşlar, kırmızı olması bizim için şu aşamada olumsuz. Yükseliş trendini desteklemediğinden çok rahatlıkla bahsedebiliriz. Hatta baktığımız zaman alt sınır ve üst sınırda arkadaşlar ikisi beraber aşağı doğru gözü toprağa bakıyor gözüküyor. Ve gelelim arkadaşlar bunun dışında hemen Ichimoku, Bollinger ve hacim olarak değerlendirmeye. Ichimoku bulutuna baktığımız zaman olumsuz dedik. Bollinger bandına da baktığımız zaman ne diyeceğiz? Bollinger bandı 59 orta nokta arkadaşlar. Bakın şuradaki siyahlı kırmızı çizgi 59, fiyatımız kaç? 51.90 arkadaşlar. Yaklaşık %10'a yakın bir düşüş. Bu da bizim için olumsuz olarak karşımıza çıkıyor. Baktığımız zaman Bollinger bandının altına doğru da bir sıkıntı var gözüküyor. Ichimoku olumsuz, Bollinger de olumsuz diyelim. Ve hacme bakalım. Tepe noktasına baktığımız zaman hacim 851 bin lot arkadaşlar. Fiyat düştükçe hacim düşmüş mü? Baktığımız zaman bir daha kontrol edelim. 851 binden 769 bin lota düşen bir hacimimiz var, ortalama hacimimiz. Ama fiyat da tabii düşmüş mü? Düşmüş. O zaman hacim fiyat ilişkisi olumlu olarak karşımıza çıkıyor. Ichimoku ile Bollinger olumsuz. Hacim fiyat ilişkisi şu aşamada olumlu olarak karşımıza çıktı diyelim. Ve gelelim arkadaşlar Select'e. Select bizim için neler diyor hemen kontrol edelim. Select'te en son baktığımız zaman 16 Ocak'ta değerlendirmişiz. Peki 16 Ocak'tan beri neler olmuş? Şöyle hızlıca bir kontrol edelim. 16 Ocak arkadaşlar bakın tam da neresi? Şurası olarak karşımıza çıktı. Burada direncimiz o dönemden soldan gelen direncimiz 41-41 ve direncimiz arkadaşlar yoklamış. 41-40'a kadar yükselmiş. Tekrar aşağı doğru bir inişi söz konusu gözüküyor. Destek olarak arkadaşlar 32.67 desteğimiz gayet de sağlam bir destek olarak karşımıza durdu. Bu da takip edilebilir. Akabinde baktığımız zaman arkadaşlar 30.80'de bizim için takip edilebilecek bir destek, 30.08'de bizim için takip edilecek bir destek noktası diye düşünebiliriz. Şimdi hisseye baktığımız zaman arkadaşlar siyah trend çizgileri arasında bir hareket sergiliyor ki bu da bizim için olumlu. Burada da herhangi ciddi bir sıkıntımız yok. Ya baktığımız zaman hissenin güzel bir aralığı var. Siyah trend çizgileri arasında alt taraf 32, üst tarafa baktığımız zaman 45'ler seviyesi olarak arkadaşlar yaklaşık %30'luk bir aralık söz konusu diye söyleyebiliriz. Bunun dışında bakacağımız neler var? Hemen Ichimoku, Bollinger hacim değerlendirmeye başlayalım.
Şimdi Ichimoku bulutuna baktığımız zaman bir defa Ichimoku bulutu arkadaşlar kırmızı, kırmızı pardon yeşil, yeşil olması bizim için olumsuz mu? Tabii ki olumlu arkadaşlar. Burada herhangi ciddi bir sıkıntımız yok. Yükseliş trendini destekleyen bir Ichimoku bulutumuz var. Bollinger bandına baktığımız zaman Bollinger bandının orta noktası 38.12. Bakın şuradaki siyahlı kırmızılı çizgi arkadaşlar bizim için olumlu arkadaşlar. Neden 38.12'nin üzerine 39.46 ile kapatmış? Fiyat olarak tam bakın şu ara bölgenin üzerine kapatmış. Bu da bizim için olumlu. Yani Ichimoku ve Bollinger olumlu. Gelelim hacme. Bakın şu tepe noktasındaki hacmimizi arkadaşlar şöyle konuşalım. Burada 2 milyon 800 bin lot. Burası 2 milyon 900 bin. Aslında arkadaşlar fiyat düşerken hacmin yükselmesi biraz bizim işimize gelmiyor. Ortalama hacimden bahsediyorum. Bu da bizim için biraz olumsuz olarak karşımıza çıkıyor. Ichimoku olumlu, Bollinger olumlu, hacim şu aşamada olumsuza yakın bir durum olarak karşımıza çıktı diye rahatlıkla söyleyebiliriz. Ve gelelim arkadaşlar Türk Traktör'e. Türk Traktörü de en son baktığımız zaman 16 Ocak'ta değerlendirmişiz. Peki 16 Ocak'tan beri neler olmuş? Şöyle hızlıca bir kontrol edelim. 16 Ocak arkadaşlar bakın neresi? 16 Ocak tam da şurası. Hemen kontrol edelim. Bakın 16 Ocak arkadaşlar burası. Burada direncimiz 599 ve 669 ki 599 direncimiz gayet de sağlam çalışmış. Desteğimiz de 486 arkadaşlar. 486 da gayet sağlam çalışmış ki gündüz 490'a yani %1'e kadar yaklaşmış ama üzerine atmayı becermiş. Direnç ve desteklerimiz arkadaşlar ciddi bir sıkıntımız yok. O zaman artık şu trend çizgilerimizi de buradan silelim. Şöyle gayet de güzel bir şekilde karşımıza çıksın. Şimdi Türk Traktör'e baktığımız zaman arkadaşlar hissede açıkçası güzel bir görüntüye bakmaya çalışıyorum. Evet arkadaşlar güzel bir görüntü var gibi. Yani şöyle bir trend çizgisi çizdiğimizde ve üstlerden trend çizgisi çizdiğimizde hisse arkadaşlar belli bir aralıkta gidecek ama aralığı oldukça geniş, onu da söyleyelim. Netice arkadaşlar hacimle ilişkili bir durum. Yani hacim yukarı doğru arttırırsa gayet de güzel diye düşünebiliriz. Şu anda yani görüntü hoş. Ve gelelim Ichimoku Bollinger ve hacim değerlendirmeye. Ichimoku bulutuna baktığımız zaman kırmızı kırmızı olması bizim için olumsuz arkadaşlar. Yükseliş trendini desteklemeyi de rahatlıkla söyleyebiliriz. Peki akabinde baktığımız zaman arkadaşlar Bollinger bandına. Bollinger bandının orta noktası kaç? Hemen kontrol edelim arkadaşlar. 400, 550 arkadaşlar. Bakın şuradaki siyahlı kırmızı çizgi 550. Fiyatımız da 530 altında kapattığı için bu da olumsuz olarak karşımıza çıkıyor. Yükseliş trendini desteklemeyi de rahatlıkla söyleyebiliriz bunu. Ichimoku olumsuz dedik, Bollinger olumsuz dedik ve hacme bakalım. Bakın tepe noktasındaki hacmimiz 350 bin lot arkadaşlar. Fiyat düşüyor. Hacmimiz kaça düşmüş? 343 bin. Yani fiyat düşerken hacmin de düşmesi bizim için şu aşamada olumlu olarak karşımıza çıkıyor. En azından düşüşün arkadaşlar biraz frenlenebileceği anlamına geliyor diye rahatlıkla söyleyebiliriz. O zaman diyeceğiz Ichimoku ve Bollinger olumsuzken hacimimiz şu aşamada olumlu olarak karşımıza çıktı. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.